Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Böyle bir kuş iskeleti gördüm. İnanılmaz. Nasıl bir şey olmuş ya. Komple içine çıkarmışlar ha. Komple. Görüyorsunuz. İskelet. Bu yalan değil ha. Doğru. Görüyorsunuz. Bu da kuyruk. Allah'ın işi, kanatları bozulmamış ya. Vallahi inanılmaz bir şey. Göğsü, boğazı, ağzı açık kalmış, ölmüş. Evet arkadaşlar. İskeleti burada olsun.